Selam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avatar World Puzzle'da hani karakter yapma bir serimiz vardı. İşte onu devam edeceğim. Evet, hangi ev olsun? Boş bir yer var mı? Vardı diye düşünüyorum. Burası boş. Gelmiş olduğunuz gibi.
Allah, yaban mersinleri.
Şimdi eski yaptığım karakterler, ay bunlar değil, bunlar boş.
İksiri doğrudan yaban mersinlerine karıştırırsak meyve suyuyla karıştırmış oluruz.
Bunları yapmıştım.
Bu işi sana bıraksaydık asla başaramazdık.
Görüyorsunuz ki. Maşallah maşallah.
Ay, onlar seviyordum.
Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz önceki şeyimi, e, videomu.
<laughs> Şaka yaptım tabii. Sen tam ben bir şerifsin.
Şimdi sıra bunlarda. Gözü kapalı olan var mı?
Gerçekten hayatları basit şeyleri severim ben.
Var. Bebekler var.
Yakın taşları, yabani otlar falan filan.
Abo yandık yandık bebek var. Neyse bununla başlayalım. üç, iki, bir. Hokus pokus.
Şifacıyım. Kayboldum. Bana köyümü göster.
Ve böyle oldu.
En yakın köyün yerini söyler misin?
Çok değiştirmedim. Bir de sümüğünü nasıl geçireceğimi geçmedi.
Ateş
Sümüklü kaldı. Pis sümüklü. Peçeteyle falan da yaptım olmadı. Ay, başka sümük yok mu? Ay yok.
Doktordur. Bu sülfür iksirini denemeliyiz.
Oh, şimdi bunu yapalım. üç, iki, bir. Hokus pokus.
Seni şarj. Ben de sana onu ayağa kaldırırım.
Ve bu şekilde çok güzel olmadı mı? Ben kızı çok sevdim.
Seni doktor bozuntusu. Ne? Ne dedin sen?
Şimdi kim yapalım? Bu emzikli yapalım. Ben bu emziği çıkarabilirim ama bunun da sümüğü var. Hayır ya, sümük olmasın. Neyse. bir, iki ve üç.
Ay, bu kadar şimdi.
Bu da böyle bir şey oldu. Yine sümüğünü geçiremedim. Şimdi aldım ama bakın emziğini çıkardım. En azından bu yerine saç falan eklemişti. Ay bir arada geçişlerimi çok merak ediyorum. Bence geçişlerim çok kötü oldu ama olsun. Şimdi bunu. üç, iki, bir, bir. Arkadaşlar artık karaktere para vermeme gerek yok benim. Yani diyor musun bilmiyorum ama ben karaktere para vermesem de olur. Çünkü bakar mısınız? Bir sürü karakterim oldu. Büyük küçük yaşlı. Yaşlı yok, yaşlı yok. Yaşlılar yok. Yaşlılar yok da. Yaşlı... Bir de bunu mu yapacağım? Bakın. Bunu yakışıklı yaparsam kanalıma abone oluyorsunuz. Okey? Çünkü yani bu çok çirkin. Hatta durun size bir şey göstereceğim. Bakın o çocuk burada. Bu. Çirkin maymun. Neyse oyunumuza dönelim. Hazır mısınız? Ben de çok heyecanlıyım. O zaman geri sayım başlasın. üç, iki ve bir. Ben çok yakışıklı olduğu söylenemese de yakışıklı olduk birazcık. Şimdi son karakterimiz. Bunu sizlere göstereceğim demiştim. Şimdi ilk önce üstünü çıkarıyorum. Hani ayakkabısını falan. Hmm, çok istedim.
Büyük güveç ikili topumu İçin takımlarınızı seçin.
Neyse çıkarıp geleyim.
Ben seçilmeyi hiç sevmem.
Zaman kaybetmeyelim diye yaptım. Hı, tamam.
Sakar.
Şimdi gidiyoruz. İlk başta kuaföre.
Takımlar tamam değil mi?
Ben
Bu A V M'deki kuaföre gideceğiz. Çünkü orada benim makyajımı çekmem lazım. Geldik. Kızımızı çağıralım.
dostları durdurmayı hiç sevmem.
İlk önce suratındaki tüm makyajı siliyoruz. Ağzı böyle ya. Ruj sürerekten bu da böyle olacak.
Şundan nefret ederim, bundan nefret ederim. Ha?
Bu çok tatlı durur diye düşünüyorum.
Şirin topunu sevmiyorsan git kenarda otur o zaman.
Kenarda oturmayı hiç sevmem.
Pembe sürelim.
Hmm.
Ay, yanak, abi yanak olmaz çünkü şey yaptık ya. Şimdi kaşını
Ha.
Hey, şirinlemesine engel olun.
bu olsun. Kaşı çok güzel.
Şirinle. Şirin, şirinle.
Tamam oldu. Çok güzel oldu bence de. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Yan tarafta kuaför var. Görüyor musunuz şu dağınıklığı? Ne yapayım yani, o kadar karakter yaptım. Bir zahmet bu kadar dağınık olsun.
Ben kafama top şirinlemesinden hiç hoşlanmam.
Oldu mu?
Somurtkan, oynamazken bile bize kaybettiriyordun.
Bakın başka mı yapıyorum bilemedim.
Artık seni burada istemiyoruz.
Ay çok güzel oldu.
Ben dışlanmayı hiç sevmem.
Tamam şimdi bunu tıkıyorum.
Hı.
Hadi şirinler.
Oldu.
Hadi bakalım.
Bu tokayı taksam mı?
Aa, koca ağız taş tekmeleme oynamak istiyor.
Şimdi diğer e, şeye gidiyorum.
Taş tekmeleme mi? O ne? Değil mi? Ben taşı sana ayak kalkan, sen de geri at kafana.
Hadi gidelim çabuk.
Ben şimdi çok mutsuzum.
Hı?
Şey gözünü açmayı göstereceğim şimdi.
Ama koca ağız yalnız oynayamaz.
Ama bekle hemen.
Bu takımı benimle oynamayacak.
Hemen makyaj şeyi çok dağınık.
Aa, koca ağız üzüldü. Aa.
Karakterim.
Bir, iki, üç, kırmızı ışık. Ha? Hmm. Bir, iki, üç, kırmızı ışık. Ha?
Şuraya gidiyoruz.
Vay! Bu oyunda olağanüstü gibisiniz.
Girişine ne işe yarıyor diye sormayın.
Merhaba.
Bitti.
Koca ağız beni ve dostlarıyla oynamak istiyor.
Nasıl açıldı diye sormayın.
Hangi dostlar? Herkesi korkutup
Aa,
Tamam.
kaçırdın. Neden her şeyi mahvediyorsun?
Oldu.
Git başımızdan.
Şimdi makyajı süreceğim.
aa, kimse benimle oynamak istemiyor.
Bakın eyeliner kaldı. Bir de göz rengi.
Kimse benimle oynamak istemiyor.
Hmm, yeşil oldu.
Ha, ha, ha.
Çok güzel.
Ben tekleri hiç sevmem.
Şimdi allık sürelim. Hadi bir karakteri sizle beraber yapmış olalım.
Koca ağız herkesi korkutuyor.
Şimdi yazılalım.
Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor.
Gidelim.
Benimle de.
Bu da yeterli.
Hmm. Aa,
Mükemmel. Şimdi de kıyafetini değiştirelim.
Arkadaş gelmiş. Ha?
Kıyafetini şuradan değiştirelim.
Kaybol.
Ben örümcekleri hiç sevmem.
Koca ağız da örümcekleri sevmez.
Neredeydi?
Ben balık tutmayı hiç sevmem.
Burada taşıtırdım.
Dans etmeyi de hiç sevmem. Yürümeyi de hiç sevmem.
Ben de şeyi sevmem. Kertenkeleleri.
İşte onları ben de sevmem.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Şey buldum.
Ben taşları hiç sevmem.
Oo, çok iyi.
Hmm. <laughs>
Ayakkabı giyilelim. Pes pembe masallarım vardı benim seninle. Ayakkabıcıya geldik.
Top oynayalım mı?
Hmm, ne alayım?
Ben iltifatları hiç sevmem.
Ayakkabı.
Ama şirin topunda çok iyisin. Keşke diğerleri bunu görebilseydi.
Demek ki bu nasıl? Yumurta kafamı yemek istiyor. Hayır, yumurta kafa şirini yemeyecek.
Oldu arkadaşlar. Çorap giydireyim mi?
Şirin arkadaş.
Sen çorabını alsın kız.
Ben duygusal hareketleri hiç sevmem.
Biz çorap versin. Şöyle şey bak. Bu da hazır. Şimdi evimize tekrar gidiyoruz.
Devler asla şirinlerle dost birlikte.
Ve hepsi bitti. Bakın en beğendiğiniz hangisi oldu yorumlarda yazmayı unutmuyoruz.
Ama şirin yiyen devleri hiç sevmem.
Ben şirinleri yemem.
Şöyle göstereyim size.
Yemin ederim.
Şu sümükler, sümükleri olmasa çok yakışıklı olurlardı. En çirkini benden oldu. Seni bayağı kara. Bu da tatlı oldu. Esmer güzel. Bu da esmer güzel. Bu da esmer güzel. Bunu da yastığını işte. Attım. Bu arada e, seriye devam edeceğim. Bakalım ne kadar kalmış.
Merhaba.
Bir, iki, bir buçuk kalmış. Okey.
O da şirin ve dost.
Öptüm. Bay bay.
Ben artık vejetaryen.
Allah ne oldu. Neyse bye.